Hani göz altımıza pudra sürünce kırışıyor ya, o görüntüyü hiç sevmiyoruz. İşte acayip bir şey buldum. Şu elimde gördüğünüz şeye bakın. Bu bir pudra. Transparan pudra, jel. Hiçbir şey yok. Şu an en parlayan yerime süreyim. Mesela şu çenem. Aa, anında matlaştı. Wow. Şu an parlıyor. Şimdi göz altıma süreceğim şuraya. Şu parlayan kısım. Siz önce görüyorsunuz şu an. Aa. Şu an sadece bir dakika geçti. Yine yağlanmaya başladım. Bunu nasıl kanıtlarım? Hemen alıyorum. Bak, kanıtımı göstereyim size. Hop, matlaştım. Gördünüz mü? Bu hiç beğenmedim. Şimdi ilk başta saçma demeyin. Bir de bunu ben fondötenle deneyeceğim. O zaman bir daha denerim. O zaman bir daha şey yaparım. Şimdilik kötü.